Sevgili arkadaşlar, şimdi de F0 damızlık arımızı kontrol edeceğiz. Evet, saf karniyol. Bir arımız geçen yıl getirdik fakat henüz bundan ana arı üretmedik. Mevcudu az olduğu için şöyle sarmış gibi bir şey yapmışız. Üzerine bir fondon kek koymuşuz ve öylece bırakmışız. Tabii kışı çıkardı. Bu bizim için mutluluk vericiydi. Şöyle fondon kekini alalım. Fondon kekini şöyle yavaşça şuraya koyalım. Bu arıyı <laughs> incitmemeye çalışıyoruz. Evet. Bin bir zorluklarla getirtmiş olduğumuz bir arı. Şöyle bir bakalım. Evet, burada yavrular mevcut. 60. Atı arka tarafta arkadaşlar. Aynı şekilde. Balları çözmeye başlıyor. Kovan altı nem oluşumu var arkadaşlar. Ben buna daha önceki kontrollerimde dikkat etmemiştim açıkçası, fakat bu kovanı değiştirmesi lazım. Evet. F0 ana arımız arkadaşlar. Ben videoda göremiyorum. Çünkü güneş ışığı buna müsaade etmiyor. Şimdi göremebilme imkanı oldu. Evet. 48 numara. 48 numara. F0 Karniyol Avusturya ana arısı. Evet. Evet, bu yıl inşallah. Tabi bundan ben ürettim. Transferler yaptım. Üretmedim değil. Yani daha doğrusu transfer yapmadım değil. Transferini yaptım. Fakat arkadaşlar 2004 senesi hem bal verimi hem ana arı üretimi açısından kötü bir yıldı.
Ağustos ayından itibaren, Ağustos'un başından itibaren arı kuşları bölgemize, köyümüze çöreklendi ve Ekim ayına kadar buradan çıkmadılar. Dolayısıyla 20-22 tane transfer yaptım ki bunlar bana fazlasıyla yeterliydi. Yani ana arıları değiştirmem için. Zaten çok bir ana arım yok. Fakat hiçbir tane ana arım geri dönemedi. Daha doğrusu bir tane daha F0 ana arım var. Transfere atmış olduğum kovandaki arı geri döndü. Fakat bundan üretmiş olduğum ana arı değil. Diğer damızlıktan, o da Avusturya'dan gelen bir ana arımız. Diğer ana arıdan ürettiğim ana arı geri geldi. Onun da nasıl olduğunu böylelikle test etmiş olacağız. Şimdi bunu da şöyle biraz sarmalama yapalım diyorum. Nasıl olur? Yani çuvalı bu şekilde yerleştirirsem ve şunu da şu şekilde yaparsam çünkü havalar soğuyacak. Arılarımız üşüyecek. Üşümesinler diye böyle iyice sarmalayalım bunları. İyice sarmalayalım. Daha sonra kapağını kapatalım. Daha sonra buna bir tane mont giydirelim. Evet, işleri görüyorsunuz. Mart'ın 17'si. Fakat hava sıcaklığı söylemiş olduğum gibi 20 derecenin üzerinde. Şuna da şu şekilde yine şey yapalım. Evet, şöyle yapalım. Şu straforu da koyalım. Bu arımız üşümez. Veya yavru çürüklüğüne gitmez. Bu riski alamayız. Evet. Şimdilik bu kadar. Eğer kısmet olursa diğer damızlığımızı da size gösteririm arkadaşlar.